Webi, 1-6 yaş arası çocuklarımız için onların 20'den fazla alanda gelişimini sağlayan oyun ile eğitim sistemidir. Webi, çocuklar için özel dizayn edilmiş 4 butonlu bir klavye, zengin bir oyun alanı ve ebeveyn bölümü içerir. Webi içerisindeki oyunların diğer oyunlara göre en büyük farkı, çocuk gelişim uzmanları tarafından sürekli olarak güncellenmesidir. Çocuğunuz Webi ile oyun oynarken sadece yaşına göre değil, aynı zamanda gelişimine göre de oyunlar değişir. Webi için her çocuk özeldir ve her çocuğun kendi gelişimine uygun eğitim alması sağlanır. Oyunlar bir eğitim metodolojisine dayanmaktadır. Çocukların kendilerine güvenlerini güçlendirme konusunda katkıda bulunur, merak uyandırır. Oyunlarda geliştirilen bazı beceriler kelime bilgisi, görsel tanıma, duyulanı anlama, renk tanıma, tepki hızı ve ikinci bir dil öğrenme temelinin geliştirilmesi gibi 20'den fazla çok önemli zihinsel faaliyetlerdir. Ürün bir kez satın alındığında ekstra hiçbir ücret bulunmamaktadır. Çocuğunuz geliştikçe ve büyüdükçe sistem oyun seviyesini çocuğunuzun ilerlemesine göre günceller ve oyunlar değişir. Webi iki çocuklu ailelere de uygundur. Dilerseniz ikinci çocuğunuz için de ayrı bir profil oluşturabilirsiniz. Webi'nin özel bir ebeveyn paneli bulunur. Bu panel üzerinden çocuklarınızın hangi alanlarda geliştiğini takip edebilirsiniz. Webi, yıllardır Amerika'da, Avrupa'da ve Rusya'da çocukların eğitimi için hem evlerde hem de okullarda kullanılıyor. Webi, çocuklarımız geleceğimiz. Siz de hemen webi.com.tr'den çocuklarınızın geleceğine yatırım yapın.